NASA'nın çığır açan James Webb Uzay Teleskobu, dünya büyüklüğündeki gezegene dair yaşam umutlarını büyük ölçüde söndürdü. Dünyadan sadece kırk ışık yılı uzaklıkta yer alan TRAPPIST bir b adlı kayalık gezegenin atmosferden yoksun olduğu keşfedildi. Bulgu, M yıldızları diye de bilinen, son derece soğuk kırmızı cüce yıldızların yörüngesinde dönen, öte gezegenlere dair önemli ipuçları sunuyor. Araştırmanın dünya dışı yaşam arayışını da doğrudan ilgilendiren sonuçları var. Zira bilinen şekliyle yaşamın varlığını sürdürebilmek için atmosfere ihtiyacı var. Yaşam belirtileri açısından belki de en umut verici, yabancı sistemdeki dünya büyüklüğünde bir öte gezegen, bildiğimiz şekliyle yaşam için yaşanabilir olmayabilir. James Webb Uzay Teleskobu'ndan yapılan yeni gözlemler, TRAPPIST bir sisteminin en iç dünyasının, dünyanın bir virgül dört katı